Evet oğlum.
Filan. Peki
Bayılırım. Acılı.
Ben şeye gittim ya.
Yani sayesinde. O kendine. Hiç de görmüyor ama. Çok.
Okumanız gerek. Ama anlamadan da okumak yok. Ben hiçbir derse gitmedim yani. Bu hafta öğreneceğiz.
Projemizi sunduk.
Nasıl bir sunum ama?
Böyle bir şey yok. Göster projeyi. Raporu göster ya da. Rapor dur.
Hayır. Hemen.
Benim bilgisayarımın şey gitti de şarjım.
Şaşırdık mı peki? Peki şaşırdık mı? Hayır. Arkadaşlar.
Böyle bir şey. Şaka mı?
Şu güzel. Şu nedir peki?
Çok tatlı yaptım.
Hemen giriş yapıyorum. Bakmayın.
Bakma.
Şifreye giriyorum. Gözlerinizi kapatın. Şaka mı?
Şaka mı? Bak bak. Habit Tracker by İdil Talya INC yazıyor.
Coding. Hello Talya, welcome back yani.
Evet.
Şunlar falan falan filan.
Bilirsin. Evet oğlum.
Peki 2021.
Ya onu değiştirmeyi unutmuşum. 2021'de yapmıştım. O yüzden. Birazdan finalimiz var bu arada.
Bizim rahat
Şaka mı? Çok rahat. Ama işte yani hani.
şey ama şey enerjisi vermiyor muyuz? Her şeyi bildiğimiz için gerek yok çalışmaya.
Hoca bizi çok seviyor ama. O yüzden.
Yani hatırlıyorsa geçen haftayı seviyordur diye düşünmekteyim. Ben hatırlatıyorum ona.
Bir de sevmesin. Hadi bakayım ne? Talya Kuvvet. TK.
TK.
Abi eve geldim. Abi ben niye hep atletliyim karşınızda eve geldiğimde? Neden? Çünkü hep direkt üstümü çıkarıyorum. Neyse, bu da bir TMI yani gerçekten bayağı. Acılı ezme yaptım. Biliyorsunuz ki bayılırım acılı ezmeye. Benim favorimdir. Abi çok kötü şeyler yaşadım bugün. Çok zor anlar yaşadım. Yağmur yağıyor. Bayağı bayağı yağmur yağıyor. Ve ben şimdi inmem gereken duraktan bir önceki durakta indim. Evimin yolunu 20 dakika uzattım. Tamam mı? Yürüme olarak bu arada. Yani 20 dakika yürüme. Çünkü bir yerlere gitmem lazım. Ozalitçi'ye gitmem lazımdı. Ceylin'in yarın doğum günü var. Meyhanede kutlayacağız. Ve doğum günü işte bir küçük tatlış davetiyeler hazırlamak istedim. Abi Ozalitçi'ye gittim. Davetiyeyi çıkarttım falan. Tamam mı? Ve hemen eve gelmek istiyorum. O yüzden adam verdi. Ben ödedim, çıktım. Dedim ki oha ne kadar ucuz. 15 TL. Bir kalın kağıt. Bayağı ama kalın yani, bayağı karton gibi. Ondan sonra kendimden utanıyorum. Eve geldim falan. Bayağı yorgunum. Markete falan da uğradım. Ceylin'e pasta yapacağım. Shrekli bir pasta. Şuraya yapmak istediğim ve yaptığım pastayı koyacağım abi. Benziyor mu? Güzel yapmış mıyım? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Neyse. Abi yaptım. Ay şey aldım şeyi. Eve geldim, bir baktım bir sayfa. Yani 2 tane davetiye. Sadece Ceylin ve bana herhalde diye. Neyse, o PDF'de de 3 sayfa vardı bu arada. Yani çok üzüldüm. Bayağı üzüldüm yani kendime. Öyle. Yarın meyhane. Bizi çek. Bizi bir çek. Şey yapacağız. Bir de nedir o? İşte bayağı sürprizimiz var yani. Benim sürprizim var. Bugün finalim vardı. 100 puanlık bir soru. Ve ben çok yani iyi de yaptığımı düşünmüyorum ama adam şöyle profesör, sir şeyden verecekmiş. Yani hem proje hem final notunu birleştirip finali direkt hani notlandıracakmış. Projemiz gayet iyi. İdil'le beraber yapmıştık. Projemiz gayet iyi. O yüzden dedim ki boşver finali. Kötü yapayım finali ki hani görsün projeyi ne kadar iyi yapmışım. Abi bir de 5 verirmiş. Zor. Neyse yani o kadar da vereceğini düşünmüyorum ama <sighs> öyle de. 2 tane proje testimiz vardı. Bayağı iyiydi yani. Güzeldi ikisi de. Umarım güzel not alırız yani. Çok bilemedim ama. Çok açım. Saat 7. Şu güzelliği yapmak için Yemedim. Çünkü bu güzellikle beraber yemem lazımdı. Fistan. Abi budur ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum dünyanın 8. harikası. 8. harikası şu acılı ezmedir. Hiçbir şey diyemiyorum. Bu arada şimdi yapacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim tripodum yok ya. Ben nereye koyacağım şunu ya? Şimdiki yapacağımız ilk şey krem şanti. Ve sütümüz yok. Markette de süt yoktu. Abi o yüzden suyla yapacağım. Çok istemesem de yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Zaten yani çok kimse yemiyor şey. Nedir o? Pasta. Krem şanti nerede lan? Ha, buradaymış. Krem şantimizi yapalım. Pasta bana bu arada şey koydum. Nedir o? Nedir o? Siz deyin. Buzluğa. Bir tık sertleşsin istedim ama orada unuttum. Şu an fark ettim. Neyse. Bayağı dolaştım ettim. Özellikçiden diğer ikisini aldım. Bayağı komikler bu arada. Onları keseceğim. Ama şöyle. Şimdi bunun yanları görünmüyor ama ben bunu nasıl keseceğim abi? Abi şeker hamuru aldım. Onu daha yapmadım çünkü babam mutfakta. O yüzden daha yapmadım onu. Çok komik. Çok komik. Ağladım. Rengimiz böyle. Bence bir tık daha koyu olmalı. Bence ama. Benim şeyim neredeydi? Yeşil gıda boyam var. Heh, buldum.
Abi çok komik. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Götü çok eşit değil ama olsun. Bayağı iyi. Bitmiştir.
Ben şeye gittim ya. Pilates'e gittim. Onda uyandığım için böyle oldu.
Çok çok komik şu anda.
Ya benim soğan var değil mi? Yani ne? Soğan var dedim. Böyle bir şeyler var. Onu dökeceğim şimdi, halledeceğim. Bir daha uğraşamam, bekleyemem. Ben bunun hayaliyle yaşadım.
Sağlığımıza.
Ay hiç görünmüyor.
Şu anı çekmen yok mu?
Sen de suyla gir.
Ben de suyla gireyim.
Hiç de görünmüyor ama olsun. Biraz vintage bir vibe.
Arkadaşlar doğum günü davetiyem. Ama Talya yanlış yazmış. Buraya İdil yazması gerekiyor.
Neyi? Aa, pardon. Çok pardon.
Yavrum baban
Şaka mı? Vloguma çıkmak ister misin?
Kanka şaka mı?
Eve yürüyorum şu anda. Toplu taşımayla gelmedim. Direkt yürüyorum. Ama mutluyum bayağı. Ceylin beğendi her şeyi. Ama abi ben onu unuttum. Çiçek almayı unuttum ya. Normal çiçek de alacaktım. Yolda çiçekçi görmediğim için hiç aklıma da gelmedi. Çünkü direkt balona odaklandım. Balonu aldım, çiçeği unuttum. Öyle bir sıkıntı oldu. Neyse. Olsun. Evet. Bugün pazar. Ve bir tık hangover'ım. Kendime mug cake yaptım.
Güzel duruyor. Video çekeceğim. Şey videosu. Hocamız proje için şey istedi bizden. Projenizi anlattığınız, sizin de olacağınız bir video. Onu çekeceğim. Projemi anlatacağım vesaire. Yarınki sınava çalışmayı düşünmüyorum bugün. Yani çok bakmayı düşünmüyorum diyeyim. Çünkü yarın saat 3'te olduğu için sabahtan zaten hani büyük ihtimalle kütüphaneye gideceğiz. Kütüphanede çalışırım ve yeterli olur bence. Ben o dersten kaç almıştım? 84 almıştım. O yüzden okey. Ve saat 7'den beri, bu arada saat 1. Saat 7'den beri ayaktayım ama full TikTok. Hani o kadar verimsiz bir şekilde başladım ki güne. Kendimden nefret ediyorum. Şimdi yarınki atıştırmalığımı yapacağız. Ama buzluğa atacağım. O yüzden nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama hep kullandığım yapacağız. Hazırım. Kütüphane. Final. Bugün çok önemli. Başaracağız, inanacağız ve başaracağız. Güveniyorum buna. Bunun üstüne bu arada kazak giyeceğim. Meraklanmayın. Evet. Gri kazağımı giyeyim. Eski bir çantamı kullanayım dedim. Yeşil bir tane çantam vardı. Fermuarı bozuktu. Babam fermuarını yaptırdı işte. Neyse. Çok info verdim. Bandanamı buldum. İçinden. Neyse ki terzi abi almamış. Sağ olsun. Outfitimi slayledim yani sayesinde. Ama kel gibi görünüyorum. Onunki.
Çıktı. Go bestie. Go bestie.
Go Kylie. Go Kylie. Bitti. Bitti. Bu hafta sadece bir tane sınavım vardı. Onu da verdim. Yay. Şimdi abi çıkıyorum. Salih'le buluşacağım. Beraber çalışacağız. Benim çalışmadan çıkıp çalışmaya gitmem şaka mı? Değil. Güzel geçti. Ya bitirdim ve yaptım yani, çıktım.